Doğu Türkistan Gecesi, Türklerin ata yurdu. Kuvvetli alkışlarınızla Doğu Türkistan'dan gelen sanatçımız Azat Bek'i buraya davet etmek istiyorum. Oldukça güzel bir kıyafetle burada. Bir kuvvetli alkışları duyabilir miyim artık? Çok teşekkür ederim.
Esselamu aleyküm, iyi akşamlar. Tengirtag Altay davasından sizlerge salam bolsun. Ürümçiden Kaşgar, Mahmut Kaşgari. Şok, şok.
Güllük bağda yayramsız, bulbul bolup sayramsız, bulbul bolup sayramsız. Bora meni yaxshi ko'rib, endilikda tashlamsiz. Bora meni yaxshi ko'rib, endilikda tashlamsiz. Bag'im yo'q meni, chog'im yo'q meni, meshrab yo'q yerda. Bag'im yo'q meni, chog'im yo'q meni, meshrab yo'q yerda, chog'im yo'q meni.
Şok, şok. Ecilip, ecilip.
Eriq bo'lsa, tar bo'lsa, suv boshlisa, toshmisa, suv boshlisa.
Doğu Türkistan'ı ağırlamaya devam ediyoruz ve şimdi Doğu Türkistanlı genç kardeşimiz geliyor. Satuk Buğra Karahan Türkistan'a Döneceğiz şiirini okuyacak. Kuvvetli alkışlar bu genç kardeşimiz için. Gel bakalım.
Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Ben Satuk Karahan. Ben bugün sizlere Nurallah Göktürk'ün Türkistan'a Döneceğiz adlı şiirini okuyacağım. Türkistan'a döneceğiz. Gülle olup, mermi olup savrulup, binlerce kez aynı yerden vurulup, hasret denen ateşlerde kavrulup döneceğiz, Türkistan'ım beklesin. İstiklal uğruna can vermek için, ölürsek vatana gömülmek için, Türkistan'da yeniden dirilmek için döneceğiz. Türkistan'ım beklesin.
Karahan, teşekkür ediyoruz. Doğu Türkistan Gecesi devam ediyor. Şimdi kuvvetli alkışlarınızla Dünya Uygur Kurultayı Vakfı Ankara temsilcisi Sayın Hayrullah Efendigil'i selamlama konuşmasını yapmak üzere buraya davet etmek istiyorum. Buyurun efendim.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar. Kardeş bayraklarımız da geldi. Çok güzel.
Evet, bütün bayraklar havaya. Etimesgut Belediye'mizin saygıdeğer başkanı Sayın Enver Demirel Beyefendi ve kıymetli eşi İlknur Hanımefendi, bu güzel gecede protokolümüze teşrif ederek bizleri onurlandıran değerli misafirlerimiz, uzak yakın demeden Etimesgut ilçemizin ve Ankara'mızın dört bir yanından gelen siz kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada Etimesgut'la Türk dünyasının 25. Uluslararası Anadolu Kültür Günleri, Anadolu Günleri Kültür ve Sanat Festivali ile bir kez daha buluşmasını, Türk dünyasının renklerinin, heyecan ve mutluluğunun bir arada olmasının onur ve gururunu yaşıyoruz. 25 yıl önce bir adımla başlayan ve her yıl daha da büyüyen festival ile Etimesgut'umuzun adı dünyada daha bilinir bir hale geldi. Etimesgut, Ankara'nın dünyaya açılan kapısı, Türk dünyasına kurulan köprü olmuştur. İşte bu büyük, haklı ve gururu bizlere yaşatan festivalimizin her yıl daha renkli ve daha heyecanlı olması için muhteşem bir emek ve güç heyecan sarf eden belediyemizin kıymetli ve güzide başkanı Sayın Enver Demirel Başkanımızı huzurlarınızda bir kez daha tebrik ediyor. Kendisine şükranlarımızı sunuyoruz. Saygıdeğer misafirlerimiz, Doğu Türkistan'ın manevi annesi, Doğu Türkistan davasının yolbaşçısı Sayın Rabia Kadir Hanımefendi ve Dünya Uygur Kurultayı'nın başkanı Sayın Dolkun İsa Bey'in sizlere selamlarını ve muhabbetlerini iletiyorum. Bugün bu iki isim Türkiye'ye giriş yasağı olduğu için aramızda değiller. Ancak inanıyorum ki gelecek festivallerde bu sahneden Anadolu coğrafyasının güzel kalpli, yiğit ve kadirşinas insanlarını selamlayacak ve bu eşsiz
Getirdiniz. Hemen Dünya Uygur Kurultayı Vakfı Ankara temsilcisi Sayın Hayrullah Efendigil'e çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, şeref verdiniz. Efendim, Dünya Uygur Kurultayı Vakfı Başkanı Sayın Abdurreşit Abdülhamit Bey'i sahneye davet etmek istiyorum. Ve tabii ki Enver Demirel Beyefendi ile birlikte gelirlerse çok mutlu olacağız. Beraber bir son konuşma yapalım.
Türkiye Doğu Türkistan gecesi olsun. Tüm bayraklar havaya kalksın, Bayraklarıyla birlikte kardeşliğimiz bozulmasın. Kuvvetli alkışlarınızla Başkanımız Enver Demirel.
5 milyon civarında soydaşımız var. Orada yaşayan insanların sorunları ve sıkıntıları var. Ve onlarla ilgili Hayrullah Bey bazı şeyler söyledi. Belki söyledikleri orada yaşananların çok çok daha azı ama hissetmek lazım, görmek lazım.
Sayın Başkanımıza hediyemiz.
Oldu mu?
Bu bayrağın 25 yıldır Etimesgut'ta dalgalanmasına bizler için vesile olan Sayın Başkanımıza Doğu Türkistan bayrağımızı öpüyor, hediye ediyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Evet, başkanım, sizi şöyle bizim Dünya Uygur Kurultayı Vakfı olarak burada bulunmaktan son derece memnunuz. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Etimesgut Belediyesi'ndeki bütün katılımcılara, buradaki bütün katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Doğu Türkistan meselesi burada birkaç kelimeyle anlatılabilecek bir durumda değil. Bugün burada eğlence zamanı. Sizin moralinizi bozmak istemiyoruz. Başka bir zamanda inşallah enine boyuna Doğu Türkistan meselesinde tartışma, konuşma zemini bulacağız. Burada hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Ayrıyeten başkanıma 25 senedir bu etkinliğin düzenlendiğinden bugün 25 sene geçmiş. Bu süre zarfında Doğu Türkistan'ın bayrağını burada dalgalandırmasına izin verdiği için, vesile olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten Hayrullah Efendigil abimiz bu etkinliğin birincisinden bugüne kadar burada Doğu Türkistan'da temsil etmektedir. Bayrağımızı dalgalandırmaktadır. Kendisine ayrıyeten teşekkürlerimi arz ederim. Çok sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz güzel hediyeleriniz için. Şöyle bayraklarımız da yanına gelsin başkanımın. Güzel bir fotoğraf olsun. Türklerin ata yurdunu ağırladık. Birbirinden değerli sanatçıları, yemekleri, gelenekleri, görenekleriyle Doğu Türkistan gecesi oldu. Türklerin ata toprağına selam olsun. Festivalimizin dördüncü gününün son konuklarıydı.
Özbek, Türkmen, Başkurt, Tatar, Azer bir boy.